Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim. Bakalım aktüellerde ne gibi ürünler var, hep beraber görelim. Bakın şöyle Tivoli markasının şu şekilde göstereyim hemen. Tencere seti dokuz parçadan oluşuyormuş bakın. Çok güzel. Ve bir de favori yumaklar var. seksen dokuz liraymış bunlardan. Şöyle battaniyeler var. Çok güzel. Fiyatları yok maalesef. Böyle bakın dekoratif kapı süsü. Böyle şöyle kek kalıbı varmış. yüz kırk dokuz lira bunun fiyatı. Kapı süsü yüz yetmiş dokuz liraymış. Şöyle Kütahya'nın porselen tabakları var.
Özel markalar var yani.
Bunlar da gayet güzel. Fiyatları kırk dokuz lira. Tane fiyatı. Şöyle Paşabahçe'nin borcamı yüz kırk dokuz lira bu da. Şu tabaklar gerçekten güzelmiş. elli beş lira tanesi.
Şimdi sert bir kahve olduğunu
Bakın bir de şöyle Paşabahçe'nin kaseleri var. Elesa kasesi. Çok güzeller bunlardan.
Sen hiç içtin mi?
Ben şöyle bir göstereyim sizlere.
O kahvenin özünü çıkartıyor ama sen belki güzel bir kahveden içmemişsin.
Gayet güzel. iki yüz altmış dokuz liraymış. dört tanesi, dörtlüsü.
Ondan güzel olmuyor. Sen bakma öyle. Onlar Tchibo'nun veyahut da en güzel
Şöyle. Bakın bir de şöyle göstereyim hemen. Paşabahçe'nin Elesa çay bardağı. Altılı bir şekilde iki yüz kırk dokuz lira. Ve gayet güzelmiş. Bir de şöyle su bardağı Gaia markası serisinin böyle Paşabahçe'nin yüz seksen dokuz liraymış bu da.
Bir bakın Tefal'in bu şekilde beş parçadan oluşan servis seti. iki yüz yetmiş dokuz lira bu da. Hemen şöyle. Paşabahçe'nin şöyle pasta tabağı. elli beş lira bu da. Muffin kalıbı yüz seksen dokuz lira. Hemen burada ise bakın.
Ben istiyorum ben.
Şöyle sufle kapları.
Neyi?
Ben. Bunu ben istiyorum.
Çok güzel. otuz yedi lira elli kuruş. Farklı olanı da varmış şöyle.
Mağazadan çıkmak istiyorum. Bir saat olsa çıkmak
otuz yedi lira elli kuruş bu da.
Neden ama bilmiyorum.
Bakın bir de böyle gold mutfak gereçleri varmış.
Mağazadan gerçekten.
Şöyle soyacak.
Geliyorlar arabalarıyla.
Bu da böyle kesecek. Bu da rendesi.
Soğuk öyle olduğum zaman şeydi. Hemen aşağı uçtum geldim.
Farklı farklı bakın. Çok güzeller.
Söylerdim ben bayılıyorum.
Fiyatları yetmiş dokuz liraymış.
Bir şey diyeceğim, bu ne sepeti? Ben anlamadım.
Şöyle bakın göstereyim.
Bayram sepeti mi değil mi?
Ne bileyim ben de anlamadım.
Çok.
Yap dediler, yaptım ben.
yetmiş dokuz lira tane fiyatı.
Ha, bu ürünleri verdiler sadece.
Bakın şöyle kaseler var. Büyük kaseler.
Diğerleri de var da bu, bunlar niye çıkardık onu da bilmiyorum.
yüz elli dokuz liraymış bu da.
Şu bu kadar iyi mi ya?
Şöyle
Söylemeyin ama gerçi. Fiyat.
yüz kırk dokuz lira. Hemen burada ise bakın da şöyle kilitli saklama kapları yüz yirmi dokuz lira bu. Küçük boyları da var. yüz dokuz lira bu. Bu da böyle kare. Bir de şöyle daha küçüğü de var. Bu da böyle daha derin bir kap. seksen dokuz lira bu da. Hemen bakın burada ise şöyle gravürlü erzak kabı. kırk iki lira elli kuruş bu da. Bir de şöyle bakın meze tabaklarından var. yetmiş dokuz lira. Bakalım hemen. Şöyle. Şu ikili bir şekilde yetmiş dokuz lira. Şöyle Nova kahve yanı su bardağı. Fiyatı yüz elli dokuz lira bu da.
Hemen burada ise Paşabahçe'nin bakın şöyle kaselerinden var. yüz altmış dokuz lira. Altılı bir şekilde. Çok güzel. Şöyle de bakalım. Burada ise Ramek'in kaselerden var. yüz elli dokuz liraymış bunlardan. Altılı bir şekilde bakın. Çok güzel. Ee, yüz kırk dokuz liraymış arkadaşlar. Çok güzel ürün çeşitleri varmış burada. Hemen şurada ise bakın tabaklar. Frezya tatlı tabağı. Altılı bir şekildeymiş bu da. yüz doksan dokuz lira. Çok güzel böyle gelecek olan ürünleri sizler için gösteriyorum erkenden. Bakın şöyle bir de şu şekilde kaseler var. Çok güzel. iki yüz kırk dokuz lira bu da. altı adet. Küçük bir adete böyle büyük. Hemen şöyle bir göstereyim buradan da. Şu şekilde. Çok güzelmiş. Başka deseni de var tabii ki. Hemen onu da göstereyim. iki yüz kırk dokuz lira. altı adet küçük, bir tane büyük. yedi parçadan çerezlik seti. Hemen şöyle koyalım. Hemen bakın böyle yine gelecek olan ürünlerden Frezya. Şöyle bir kaselerden var. Fiyatı doksan dokuz lira. Bu şekilde. Hemen burada ise bakın Cem markasının açılmış zaten. Şöyle göstereyim. beş yüz doksan dokuz lira şöyle bir tenceresi. Çok güzelmiş şöyle. Fiyatı beş yüz doksan dokuz lira, yirmi altı santimlik karnıyarık tenceresi olarak geçiyor. Gayet güzel de bir ürün. Hemen şöyle yerine koyalım ve Hisar'ın yine bantlı bir şekilde bakın böyle düdüklü tenceresi altı litrelik yedi yüz yetmiş dokuz lira. Ve Hisar'ın bakın şöyle bir çaydanlığı var. Yine bantlanmış. dokuz yüz doksan dokuz liraymış bu da. Hemen burada ise bakın şöyle Hisar'ın şöyle çatal kaşık bıçak seti var. otuz parçadan oluşuyor. altı adet yemek kaşığı, altı adet yemek bıçağı, altı adet yemek çatalı, altı adet tatlı kaşığı ve altı adet tatlı çatalı. Çok güzel. Gerçekten güzel ve kaliteli Hisar markası. Bakın şöyle Şef markasının karnıyarık tenceresi var. yirmi altı santim. Şu şekilde. üç yüz doksan dokuz liraymış bu da. Şurada bakın vazolar var. Bunlar da çok güzel, çok ince bir camı var. yüz altmış dokuz lira bu da.
Bir de şöyle bakın şöyle tavalar. Wok tava. dört yüz kırk dokuz lira olarak geçiyor. Bilemedim şu an. Fiyatı o mu? Tefal'in bu e, dört yüz doksan dokuz liraymış. yirmi beş santimlik şu şekilde. Tavası, krep tavası, bir de şöyle bir tavası var. Bu da dört yüz kırk dokuz lira. Şöyle yemek çatalı iki yüz kırk dokuz lira. Bunlar altı yüz altılı bir şekilde. Hemen burada ise bakın Lav'ın espresso bardağı altmış dokuz lira. Şöyle Lav'ın Nes şöyle çay bardakları da var. Bunun fiyatı yüz on dokuz liraymış. Şöyle Lav'ın yine Roma su bardaklarından var. Fiyatı seksen dokuz lira bu da. Şöyle Glass in Love'ın şu şekilde espresso fincanı var. doksan dokuz lira bu da. Paşabahçe'nin bakın. yüz seksen dokuz lira. Altılı çay bardağı. Çok güzelmiş bu da. Çok güzel ürünler var. Bakın. Şöyle dondurmalık var. Glass in Love'ın. Şöyle göstereyim hemen. Üçlü bir şekilde bu da. Fiyatını şu an göremedim maalesef. Bakın bir de şöyle Paşabahçe'nin şu şekilde ikili dondurmalıklarından var. Bu da çok güzel. Bunun da fiyatı ne kadarmış? Şu şekilde yüz elli dokuz liraymış bu da. Gayet güzel duruyor. Ben şöyle yerine koyalım. Çok güzel ürünler var. Bir de şöyle bantlı olarak şunu göstereyim. Sos, sosluk sütlük olarak geçiyor. yüz altmış dokuz liraymış bu da.
Hemen şunu da gösterelim. Akasya bölmeli sunum çeşitleri olarak geçiyor bu da. doksan dokuz lira. Mutfak gereçleri var bakın. Şöyle. Üçlü bir şekilde bu. Bunlar da bakın böyle yine gelecek olan ürünlerden. Fiyatı otuz beş lira bu da. Gayet güzel ürünler. Hemen bir diğerine de bakalım. Şurada ise bakın. Şöyle bardaklar var. Çok güzel. İkili. üç yüz otuz cc büyüklükte, fiyatı ise yüz doksan dokuz liraymış. Kupalar. Nova. Şöyle su bardağı. Paşabahçe'nin. Fiyatı doksan dokuz lira. Üçlü. Hemen burada ise Glass in Love'ın şöyle kupası var. Bu da bakın böyle renkli renkli. yüz dokuz lira. Böyle. Şurada ise şurada bakalım. Saklama kabı iki bölmeli diyor. Şöyle. elli beş liraymış bu da. Hmm. yetmiş dokuz lira bu. Bakın şöyle. Love'ın bu şekilde defne kapaklı saklama kabı. üç yüz on beş cc büyüklükte. otuz beş lira. Şöyle. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle Chef's markasının krep tavası yirmi altı santim. iki yüz on dokuz lira. Şöyle Ragle'nin bakın böyle bir desenli ayaklı meşrubat bardağı. Şöyle bir ürün. Tamam, göstereyim bir tanesini.
Bu da iki yüz on dokuz lira. İkili bir şekilde bunlar. Her biri yüz doksan beş cc büyüklükte. Çok güzel böyle peçetelikler var. Bu da elli dokuz lira. Bakın bir de böyle kepçe altılı. Şunlar indirime düşmüş. Bunlar da bakın böyle tabağı, çay tabağı. Fiyatları yüz doksan dokuz liradan yüz altmış dokuz liraya düşmüş. Bir de şöyle bardaklar var. kırk beş liraymış bunlar da. Çok güzel desenleri de var. beş yüz on cc büyüklükte.